Sizlerle birlikte ee, Smars oyunlarını oynuyoruz. Mesela Somar Smars, Rom Smars, Shit Smars. Yani şehir şehir parçalama demek herhalde arkadaşlar Smars. Yani dünya parçalama, oda parçalama. İlk önce oda parçalamadan oynayalım arkadaşlar. Diğer parçalama oyunları da gelir arkadaşlar. Bir de Minecraft'ı videosunu hiç atamıyorum. Bakın arkadaşlar, şu anda ben de ilk defa oynuyorum. Bakın ilk önce bir şuna bakalım. Rüzgar yapıyor. Rüzgar internet yavaş çekiyormuş gibi görünüyor ama artık. Bakın arkadaşlar, bir de şöyle bir şey de var bak. Bakın burada yer çekim var. Çat yapış. Niye sağ sol çekimi yok da yer çekim var? Neyse şuna bak. Kesici. He. Keskin bir şeyler fırlatıyor. Bunu zaten biliyorsunuz. Mıknatısla şey yapıyor. O solar Smart mıydı neydi o da indi. Bir dakika, bir tek şuna bakmadım. He. Neyse, düz, doğru düzgün kalsın. Şimdi arkadaşlar şuna bakalım. Vay, bak bak. Bu da şey. Tamam. Tamam. Bu da dandik bir silah. Sorun yok. Şuraya bir tane atalım. Güzel. Bunu zaten biliyorsunuz. Bu ateş yapıyor. He, bunlar beklet. Bu ne yapıyor? Oha. Bu bayağı güçlüymüş. Baksana telefon. Bak. O bayağı hepsinden güçlü. Bir de şunu yapalım.
Rüzgar her şeyi kendine çekerken ben de deprem yapayım arkadaşlar. Deprem yapayım. Taş. Neyse. Sıradaki oyunumuza geçelim arkadaşlar. Evet. City Sımars. En son. Arkadaşlar sadece üç tane oyun gösteriyorum. City Smars'ı ben biliyorum. Bir kere indirmiştim. Aa. Bakın. Ses açık kalsın mı? Tamam, böyle olsun. Hmm, canavarları yapayım. Tüm canavarları yapacağım. Bakın Godzilla'yı da çağırdım. Bunun adı aslında Godzilla değil ama buna YouTuber'lar Godzilla diyor. Bu Godzilla değil. Hmm, şeymiş. Her şeyi kendine çekiyor ve patlatıyor. Evet, kara delik. Ama bak, o kara delik şöyle oluyor. Bak bak arkadaşlar, ışın, ışınlıyor bak. Buradaki parçaları buraya ışınlıyor. Tamam. Şuradan da. Neyse biz sıradakine geçelim. Bakın asit yağmuru yapacağım mı? Yapayım mı? Asit yağmuru. Oy. Asitler her şeyi yok ediyordu. Deniz, ev. Arkadaşlar her şeyi yapıyorum şu anda. Her şeyi koydum. Neyse tamam, çıkın.
Hmm. He, reset'e basıyoruz. Aa şu. Aa bakın. Gel bakayım. Çat. Burası uzay. Aa bakın İstanbul Köprüsü. İstanbul Köprüsü diye artık bir şey yok. Ben bomba koydum. Çat. Bir tane şuraya, bir tane şöyle şöyle. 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 Çat. Arkadaşlar İstanbul Köprüsü çok eskimiş de. Yıkıp geri yapacağız. Bu ne? Hmm. Bak şu kenarlarda hep yaşayanlar oluyor. Bunu zaten bir dakika, sudakilerini çekmeye çalışsam. Gelin gelin aslanlarım gelin. Havada uçuyorlar sanki. Evet, sıradaki şey, oyunumuza geçelim. Yandaki binaları yıkmadık ama. <laughs> Gücüme, herkesin gıcına gitmiştir ama boş ver. Yok arkadaşlar ben üç tane değil dört, belki beş, dört tane oyun indirmişim. Şu anda geri açıyorum. Evet arkadaşlar bir, bir değil iki değil beş tane, yok dört tane oyun oyna. Dünyayı oluştur. Benim dünyam. yirmi dokuz Ekim. Bu arada herkesin yirmi dokuz Ekim kutlu olsun. Arkadaşlar. Roket yapıyorum. Evet şu anda biz ne yapacağız? Hmm.
Arkadaşlar ben pek de bir şey anlamadım. Burada. Biz isterseniz bir çıkalım. Ee, arkadaşlar tamam da Soral Smars e, Somarslar inmemiş. Neyse. Rom Smars'la oynayalım arkadaşlar. Var bir dakika daha oynayak. Sonra videoyu kapatacağım. Oyna. Burada arkadaşlar bir tane harita varmış. Ben o haritayı açayım. Hmm. Bu ne? Tren yolu. Burası nasıl bir yer ben onu anlamadım. Bakın arkadaşlar bu e, kırmızılar, yeşiller, kırmızılar, yeşiller ve turuncular Türk düşmanıymış. Ben de onları tarıyormuşum. Geberin hiç. Biz hayırdır? Çat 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 çat. Adamları. Bıçak var mı? Bıçak var mı? Götümüze vuralım. Götüne vuruyor mu? Çat. Adamın götü. Tövbe. Oyun arkadaşlar çok ayıp. Evet götüne vurdum. Götüne vurdum. Götüne vurdum. Ama götüne vurdum. Adam olun lan. Adam olun lan. Pezevenkler. Adam ol. Hatay çocuğuyuz oğlum. Adam. Hop. Pum. Hayırdır oğlum siz? Rastgele hadi. Hmm. Tararım lan sizi. Tararım oğlum. Çabuk. Kafasından headshot yapayım mı? Çok. Bak şuradaki. Geberin.
Evet. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Şerefsiz. Şuradakine vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Şu kenardakine. Lan öl artık, yüz tane kurşun attım sana. Öl lan. Bakın bakın. Bunlar adam olmayacak. Ha, neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi bay bay.